Ay böyle.
Döşeğini alayım.
Buna dikkat et de.
Yok.
O bu tarafa herhalde.
Şu arka taraftaki yatağın kalkacak bak. Şu anda
Koy teyze başını.
Heh.
Koy.
Koy koy. Heh.
İyi mi?
Bak dışarıyı görüyorsun şimdi değil mi?
Sağ ol. O kadar başım ağrıyor, dönüyor ki.
Hadi gidin diyor bize, gidin diyor.
Sizler var ya şöyle dön.
Ama sen niye mahcup oluyorsun?
He.
Öyle şey olur mu? İki üç gün bak, yine Ramazan'ın telefonu var zaten.
Evet.
Baktın sen bunda rahat etmedin, başka bir formül buluruz. Tamam, başka bir şey buluruz.
He, benim yatağımı getiriniz geri.
He, yatağını geri getiririm. <laughs>
He. Canım benim, hocam.
Hadi iyi bak kendine.
Allah başarılar işlerinde.
Amin hepimize, hepimize.
Arif abi.
Böyle Allah her zaman iyilerle karşılaştırsın.
Arif abi sizin evin o kaç?
Amin, amin, amin hepimize.
Dört mü dört?
Hadi sen dinlen, keyfine bak. Biz senin başını da çok ağrıttık deminden beri.
Yok başım.